Çiçekli Yayla'dayız. Daha doğrusu Karagöl Yayla. Çiçekli Yayla'ya acı suya geçiyoruz. Ve çimtiyenler için gelmiştik. Çimtiyenler açmışlar. Etrafta bir sürü çimtien var. Endemik bir tür. Birkaç yerde yetişiyor. İyice olgunlaşmışlar. Birkaç gün önce gelsek herhalde yeni açmış olacaklardı. Ve etrafta da bayağı çimtien var. Karşıda da var. Yukarılarda da var. Hatta yukarı çıkarken aşağıda da yine çimtiyenlere rastladık. Karşıda üç tepelerin hemen sağ tarafında dere boyunca da çimtiyenler var. Acı suyun üstünde de bir sürü çimtien var. Biraz ileride yine çimtien bahçesi gibi ya da çimtien tarlası gibi diyeyim. Bayağı yoğun çimtiyenle karşılaştık. Karşı oldukça yoğun. Burada da hayvanlar sanırım çimtiyenleri yemiş. Üst dallarını, çiçeklerini bayağı yemiş. Geyik izi vardı acaba? Geyik mi yemiş? Bolca da sinek var. Evet, bir tanesini yemiş hayvan, diğerini bırakmış. Hepsi de çok güzel açmışlar. İleri doğru daha da gidiyorlar.
Yine karşıda tepede de sarılıklar görülüyor. Muhtemelen çimtienler. Şu an Çiçekli Yayla'dayız. Çiçekli Yayla göz alabildiğine çimtien dolu. Karşıda ağaçların arası, yukarı yamaçlara doğru her yer çimtien. Acı sudayız. Tabii adı acı su ama tadı çok güzel. Tavsiye ederim mutlaka. Buralara gelirseniz bu sudan için. Sedef alanda, Çiçekli Yayla'da birçok çimtien gördük. Yine burada da çimtienler var. Biraz çalıların içinde kalıyorlar. Hem yukarıda hem de karşı taraflarda. Çok sayıda çimtien var. Bu sene sayı olarak çok fazla. Geçen yıl bu kadar yoktu. Ve hepsi de çok güzel açmışlar. Hatta artık son olgunluk dönemine gelmişler. Yine karşılarda da yukarıda da çimtienler var.